Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale videosu çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağıdır oynamıyorum. Ama bugün videoyu çekmek istedim. Çok iyi oynamıyorum yani. Cellat bizi kurtarır inşallah. Tamam, şuraya mezar taşı atacağım. Onlar onu birazcık oyalar. Tamam. Dediğim gibi soldan atak yapacağım. Diyecekken Pekka'yı attım oraya. Bir de barbarları atacağım. Pekka tek başına halledemez. Büyük ihtimal. Hadi be. Barbarlarla bir de mini Pekka atacağım. Evet. Oraya bayağı bir attık arkadaşlar. Oyuncu. O kale bizde. Sağda bir cellat atalım. Sağdan da cellat gitsin. Onun yanına da büyücü atacağım. Ana kaleyi alalım. Zaten iş biter. Ya hiç gerek yok da. Atalım yine de derken kazandık. Hemen sonraki turumuza geçelim. Sonraki turumuza. Adam nereden saldıracak? Biz de ona bol saniye, bol şans diyelim. Şimdi oraya Pekka atarsak alır. Bir de oraya mini Pekka attık. Bir de oraya normal Pekka attım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Pekka orayı alır diye umuyorum. Yanına barbarları atacağım onu. Mezar taşını oyalayıcı olarak atacağım birazdan. Oraya şu an gerek yok. O kaleyi alırız. Tahmin ettiğim gibi. Devam edelim. Mezar taşını yanlış yerden attık. Bir de oraya Pekka'yı atacağım hızlı bir şekilde. Hemen hadi cellat. Tam cellat onu son mermisiyle aldı. Alır onu mini Pekka. Şövalyeyi atmayacağım. Pekka'yı bekleyeceğim.
Şu diğer kaleye baskı yapalım biraz. Kalemiz alır. Tahmin ettiğim gibi aldılar. Hadi Pekka saldırsın, kaleyi alır. Pekka kaleyi. Diyecekken öldürdü şövalye sanırım. Prensi soldan atacağım. Gayet oradakini alır kalemizi bitmeden. Kalemiz gitmedi ve adamların kaleyi aldık. Mezar taşını koydum. Bir de Pekka'ya attım. Yani kalelerini almışız zaten. Prensimiz almış. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen tekrar oyna diyelim arkadaşlar. İyi oynuyoruz. Bakalım 1689 olmuşuz. Nereden bastıracak? İlk adımı bekleyelim. Bastırmadı. O tam atacakken biz de aynı anda attı. Tamam, bir de oraya mini Pekka atarım sağ taraftan. O da sağ taraftan gider. Yürü Pekka, mini Pekka. Kaleye saldır. Tamam, mezar taşını atalım. Oya var. Prensi atacağım. Prens hepsini alır. Öyle tahmin ediyorum. Haydi prens, şu kaleyi bitir. Sol kaleye de barbarları atacağım. Aha, cellat. Cellat çabuk çabuk çabuk. Cellat cellat çabuk. Cellat. Ana kaleye saldırıyor barbarımız. Hemen şuraya büyücüyü attım. İnşallah at kazanır. Hemen şuraya mini Pekka'mızı atalım arkadaşlar.
Yeni koltuk mu?
İki kaleye iki kaleyi aldık arkadaşlar adamların. Adamlar bizden sadece bir kaleyi alabildi. Hemen Hemen hadi hadi hadi. Pekka'ya güveniyorum, mini Pekka'ma. Of. İki tane barbar. Tamam, onu alır bizim kalemiz. Hadi kale. Tamam, bekliyorum bunu senden. Pekka şimdi onları yener. Mezar taşı da atacağım. Oraya mini Pekka'yı da atıyorum. Barbarları da atıyorum. Yes, kazandık. Son dakikalarda filan kazandık ama neyse. Kaç kupayız merak ettim ama devam edeceğiz. 1719 kupa olmuşuz. Mini Pekka'yı atıyorum. Arkasından cellatı atıyorum. Cellat alamaz ki, büyücü 9 seviye. Barbarlar bile zor olur, öyle söyleyeyim. Barbarlar alamaz hatta. Büyücü önemli bir karakter ya. Oyalamak için attım zaten. Mezar taşımız onları oyaladı. Zaten ben de böyle bekliyordum. Hadi hadi hadi. Yes. Şu prensi attım. Birazcık şey biriktireceğim. İksir. Alırsın sen onları prens. Pekka zor ya, mini Pekka. Tamam, mini Pekka'yı hallederler. Hemen yapalım savunmamızı. 10 olduğuna göre bunu atıyorum. Şimdi de Pekka'yı atacağım sol taraftan. Allah. Büyücü geliyor, barbarları attım. Hadi hadi hadi. Öldürün. Bir tane büyücü öldüremediler ya. Mezar taşı.
İyi bir rakip geldi. İki kat iksir şimdi. Şimdi Pekka'yı falan atacağım. Şuradan mini Pekka'yı da atacağım. Oyalar mezarlar. Prensin biraz oyalaması lazım. Aha, kalemiz gitti. Ya of. Bu maçı yenildik arkadaşlar. Bir şeyleri değiştireceğim. Tamam dedim. Hemen açalım. Tamam, Goblin kafesi bayağı yükseldi. Yükselteceğiz. Altın geldi. Bomba kulesini yükseltebilirsin falan dedi. Koleksiyondan bakalım. Kullanacağım şeyleri yükselteceğim. Yani kullandığım şeylere falan. Şeyler vardı. Cadıyı kullanabilirim. Silahşör olur. Tam silahşörü yükseltelim be. 6 seviye oldu. Kullanacağız. Bunun yerine mezar taşını da değiştireceğim. Yarasalar, çarpma, şövalyeyi de kullanacağım. Mezar taşı yerine. Bence mezar taşı olmalı. Böyle iyi, evet. Bunları falan baktık. Bundakileri ödüllerimizi alacağız. Altın. 2 seviye. O yarasaları yükseltebilirmişiz. Taş geldi 10 tane. Hemen yüksel. Hadi güzel bir şey çıksın. Oklar çıktı. Hemen arkadaşlar bekleyin. Evet. Maçımız başlamış. 10.
Prens hadi. Cellat yanına. Hadi. Hadi cellat. Sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkarmadığın için sağ ol cellat. Arkadan büyücüye atacağım. Allah, Pekka Pekka hadi. Büyücü bir şeyler yapmayı denesin diyecekken. Barbarlar geçsin. Biz de iksir biriktirelim. Prense attım. İksir biriktirelim. Biriktirmemiz lazım. Cellat hallediyor onları. Tamam, şimdi iksir biriktirmeye başlayabiliriz diye umuyorum. İksir biriktirelim. İki şeyi aynı anda atacağım. Önlerine şövalye. Silahşör de atacağım. Pekka. Barbarlar. Cellat. Çabuk. Destemizi değiştireceğiz. Biraz daha bakacağım desteğe. Az, az iksirli şeyler lazım. Çoğu çok iksirli istiyor.
6 seviye olursa hatta 7 seviye oluyormuş. Kullanacağız tabii ki de. Kimin yerine olabilir? Silahşör bence işe yaramıyor. Uçan makineyi yükselteceğim biraz. Onu da kullanacağım. Şövalye yerine. Hemen başlayalım. Rakip aranıyor diyor. Yani bir şey olduğunda bomba kulesini kullanacağım. 7 seviye. Bir de barbarları atsam zaten alırlar. Şu an değil, şu an değil. Tamam. Bir de uçan makineye atacağım. Uçan makine kötüymüş. Aha. Prens oraya sen de. Orası sen de. Onları kalemiz halleder zaten. Oraya bir bunu atsak. Bir de şunu atsak işe yarar. Bu ne ya? Bir de cellatı yollayacağım. İki kat iksir. Uçan makine her şeyi atıyorum. Bir de kaleyi savunması için bunu attım.
Tamam, o kaleyi de alalım. Yes. Yes. Hemen tekrar oyna diyelim. Comeback attık bu arada bir önceki maç. Hemen devam edelim. Ama bunlar işe yarıyor. Döv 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 barbarlar, dövün onu. Onlarla mini Pekka'yı atacağım. Haydi cellat. Pekka'yı atacağım. Oo. Bir 30 kupa da aldık. Kaç kupa olduk? 1720 kupayız. Adam birazcık fazla kupa ama sorun değil.
Pekka'yı da atıyorum. Cadı bu iş yaramış. Tam cadıyı koyarız. Hayır, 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 hayır. Tamam, aldık onu. Ya şu cadı çok sorun. Tamam, bitti bu. Demek ki bu adam sürekli cadı sayesinde alıyor. Asla asla asla. Size geçit yok. Bütün karakterlerimi alıyorum. Oyunlar şu anda.
Hayır ya. Son dakika kaybettik. Arkadaşlar, burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.